3. Tanıtım çalışmaları and medya stratejisi. Bu büyük festivali dünya çapında tanıtmak için güçlü bir medya ve pazarlama planı oluşturuyoruz. Sosyal medya kampanyası. Instagram, TikTok ve YouTube'da özel yemek videoları. Festivalin en iyi anlarını gösteren Reels ve Shorts videoları. Lezzet turuna katıl sloganıyla Viral Challenge. TV ve medya işbirlikleri. MasterChef, Netflix ve Discovery Channel gibi platformlarda festivalin tanıtımı. Ulusal TV kanallarında festivalden canlı yayınlar. En iyi şeflerin festival hakkında röportajları. Influencer and gastronomi yazarları. Dünyaca ünlü yemek influencerları davet edilecek. Gastronomi yazarları festival hakkında özel makaleler yazacak. Michelin yıldızlı şeflerle yapılan özel podcast yayınları. Festivalin kripto and blockchain ile entegrasyonu. NFT koleksiyonu. Festival için özel dijital yemek NFT'leri oluşturulacak. Kripto ödeme seçeneği. Yemekler ve etkinliklere giriş için kripto ödeme opsiyonu. Zekat and Hayır.